Ağrı'da biliyorsunuz kar, kış, kıyamet. Burası da tabii ki bir kayak merkezi. Ağrı'nın karı meşhur. Yanımda hocalarım var. Elimde kızak, ayağımda kayak. Ah, kalkmadı. Ayağımda kayak. Ömrümde ilk defa giyiyorum bunları. Ama yapabileceğimi pek düşünmüyorum. Yerimden de kıpırdayabilir miyim bilmiyorum ama gerçekten tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam burası neresi?
Burası Küpkıran Kayak Merkezi'nin kayaklı koşu pistleri. Biz burada olimpiyatlara, dünya şampiyonlarında yarışan, Balkan şampiyonu olan sporcularımızı yetiştirdik. Arkamızda bir kayak ordumuz var, altyapımız. Bunlar da geleceğin milli sporcuları.
İnşallah.
Ee, ilerisinde ismim Erhan Dursun.
İsminiz ne hocam? Hocam siz kayıyor musunuz?
E, tabii ben yaklaşık yirmi yıl milli takımda yarıştım. Kendim eski milli sporcuyum. Olimpiyatlarda ülkemi temsil ettim.
Maşallah.
Balkanlarda kürsüye çıktım. Defalarca Türkiye şampiyonu oldum.
Maşallah.
Yani ben de eski milli kayak.
Peki abiler?
Onlar da Cemil Bey de bizim spor şube müdürümüz. E, milli kayakçı, kendisi kayaklı koşu. Akif de defalarca Türkiye şampiyonu oldu. Milli kayakçıdır.
Erhan hocam peki bu çocukları nasıl yetiştirdiniz?
Çocukları daha yazdan yetiştiriyoruz. Bran evet, hayır yok işte.
Ha, yazın kar yok ki.
Branşa yönelik dağda e, Akif hocamla birlikte e, batonlu ve batonsuz imitasyon antrenmanları yapıyoruz.
E, kar olmazsa nerede kayıyorsunuz?
Onun onun dışında bütün köy yollarımız hep asfalt. Köy yollarında biz e, roller ski yapıyoruz.
O ne demek?
Tekerlekli kayak. Kış kayağıyla aynı hızı teşkil ediyor.
Ha, kar olmadan tekerlekle kayıyorsun.
Farklı değil. Tabi tabi. Bu şampiyonları sadece kışın yetiştirmiyoruz. Yazın çalışıyoruz, kışın yarışıyoruz. Köylü nasıl yazın çalışıp kışın yiyorsa önce yazın antrenman, kışın sadece formumuzu korumak için yok atıyoruz. Kışın da yarışıyoruz biz. Doğru.
Peki hocam bu spor tehlikeli bir spor gibi geliyor bana.
Hayır hocam.
Biraz anlatır mısınız?
Tehlikeli değil. Kayaklı koşu dünyanın bilindiği gibi en zor branşı. Çok güç isteyen, zeka isteyen bir spor.
Ayaklarım.
Doğru bilinçli antrenman yapmak lazım. Korkulacak spor değil ama çok dünyanın en ağır sporu. Kayaklı koşu denildiği zaman gerçekten çok güç isteyen, ciğer kapasitesi iyi bir sporcunun beş bin üzerindedir ciğer kapasitesi. Dünya ve olimpiyat şampiyonunun ciğer kapasitesi de yedi bin üzerindedir. Normal insanın ciğer kapasitesi de üç bin iki yüzü geçmez.
Dikkat edin. Bu spor nereden gelmiş ya? Ben onu merak ediyorum.
Bu spor aslında yani Rusya'da ve İsveç, Norveç, Finlandiya'da aileler arasında bunu keşfetmişler. Önce e, köyler arasında yarış yapmışlar. Ondan sonra şehirler arasında yarış yapmışlar. Sonradan bu e, kayağı uluslararasına çevirmişler.
Ben şimdi buna kaymaya kalksam mesela, bak gidemiyorum bile. Bir yerimi kırmamam mümkün değil.
Ben yarışçı, yarışçı, yarışçılar için diyorum. Acemiler için tabii tehlikeli.
Hocam acemiler tabii için konuşuyorum ben.
Acemiler için tehlikeli yani.
Kışın kayak tatillerine gidiyorlar, sonra dönüyorlar, ortopedi doktorlarına gidiyorlar hep.
Şimdi e, Bahar Hanım o, o alt disiplini branşı.
Herkes milli sporcu değil ki.
Yani artık Avrupa'da şimdi tatilciler daha çok kayaklı koşu branşıyla tatil yapıyorlar.
Şimdi siz hemen geldiniz kayağa taktığınızda hemen hop şu gençler gibi, sporcular gibi kayacan diye bir şey yok.
Kayacağım diye bir şey yok.
Bunda da kar tapanı yaparsın, basarsın durur. Mesela bu daha çok, şimdi kayak sporu iki branşa ayrılır.
Değiştirerek gelsin.
Birisi Alp disiplini, birisi kuzey disiplini. Alp disiplini dediğimiz dağdan inerken slalom yapma, zikzak.
Hı.
Onda daha kolaydır. Çünkü o kayağın altında çelikleri vardır. Şu yanlarında aynı fren şeyini görür.
Hı.
E, görevini görür. Bizde ise de yani o kadar tehlike arz etmez. Yani bu kayaklı koşu dediğimiz ya bir nevi atletizm.
Kayakla yürüyüş, evet.
Kayaklı koşu. Yani şimdi biz bir çocuğumuzu aldığımızda hemen şuraya çık da şuradan ineceksin diye bir şey yok. Önce istasyonlarda bunları eğitiyoruz. Hocalar nezaretinde hocalar bu işin tekniğini, baton nasıl takılır?
Bunun adı baton mu?
Evet, baton
Evet, evet.
Baston gibi yani.
nasıl kullanılır, eldiven takmaya kadar kayak ayakkabısı nasıl takılır, nasıl çıkarılır, teknik öğretilir.
Kayak nasıl takılır?
Düşüş stiller de öğretilir. Düştüğün zaman şöyle kendini atacaksın, şöyle atacaksın, şöyle düşmeyeceksin. Bu işin teknikleri öğretildikten sonra bir sporcu her branşta etkilidir. Burada da aynıdır. Birdenbire Balkan şampiyonu, dünya şampiyonu, Türkiye şampiyonu çıkmaz.
Ya.
Altyapısını yaptıktan sonra siz de özverinizle, özgüveninizle çok severek güzel bir şekilde yaparsınız.
Şimdi abi şimdi ben bu çocuklar gibi buradan ne, ne zaman kayabilirim bunu taktığım günden sonra?
Sen bundan bir hafta sonra bütün branşlarda sporcunun ciğeri, savaşçılığı çok önemlidir. Savaşacaksın.
Ben de ciğer yedim, giydim bunları vallahi ya.
Tamam, vallahi
<laughs>
Yürek yedim.
tebrik ediyorum. Yani özgüveniniz,
Vallahi helal olsun, evet.
<laughs>
siz bir hafta değil de bir üç günde bu işi çözersiniz.
Hiç ağzın burnun kanamadı mı?
Biz nasıl başladık biliyor musun? Aşağı Küpüran Köyü olarak bizim gençlerin hepsi şu anda burada da birçoğu bizim civardandır.
Hı hı.
Yani böyle kırsaldan eskiden yayıklar vardı.
Evet.
Ya
Tahta kayaklar.
Ninelerimizin, dedelerimizin yayık yayıyordular ya.
böyle böyle, evet evet.
Evet. Onu.
Onları kıraraktan başladık. Lastik çakıp hore cizlavit ayakkabılarla başladık.
Aa.
Evet.
Ondan sonra patin, demirlerde, patin kayaklarda şu yollar önceden greyder falan yoktu, asfalt yoktu.
Buz tutardı, evet.
At kızakları gider gelirdi. O yollarda bunu çözdükten sonra hemen bu işe koşu, yani hiç zorlanmadan bu işi yapmaya başladık. Çok zor bir spordur.
Ah.
Yani her insanın ciğer kapasitesi şu bu buna yetmez. İlk yarış başladığında sen bir tutulursun böyle var ya. Bir üç yüz, dört yüz, beş yüz metre, bir kilometre kapalı halde gidersin. Ondan sonra gitgide açılırsın. kırk derece soğukta bile sırtından, boynundan buhar çıkar böyle.
Kaydıkça öğrenirsin, kaydıkça öğrenirsin.
Vah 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 vah.
Vallahi ciddi diyorum. Atletizmde de böyledir şu anda.
Cemil abi hiç anın var mı peki?
Ağrı'da bir yarış var. Bütün iller gelmiş. Bizim rakiplerimiz Hakkari, Muş, genelde Doğulu kardeşlerimiz. O gün de bir kar yağıyor, bu taraftayız. Bizim vaks parafilimiz karın derecesine göre tutmadı. Onlar tutturdu.
Ee,
Ben e, Ağrılı rakiplerimle hep böyle konuşuyoruz. Kayaklarımızın altını temizliyoruz. O bana diyor git, ben gidemiyorum. Ben ona diyorum git, gidemiyorum. En sonunda Allah tarafından bana bir güç geldi. Ben gitmeye başladım.
Birer birer o rakiplerimi yakaladım. Yakaladıktan sonra rampa var çok büyük. Oraya vurmuşum ama şöyle öğürüyorum, tamam mı? Ö, ö.
Niye?
Ama yine bırakmıyorum. O kadar ki zorlandım yani.
Kusuyorsun.
Kendimi çok zorladım.
Aa,
Yani kapasitemin dışına çıktım. Geldim finişe, düştüm, bayıldım.
yazık.
Ağzımdan burnumdan böyle kan geliyor. Rahmetli Erhan Hoca'nın babası da vah vah dedi ya, bu çocuk <laughs> nasıl koşmuş da ağzından burnundan kan geliyor.
<laughs>
Zorlamadan olmuş yani.
Öyle bir anım oldu hocam. Biz Ağrılıyız. Ağrı'da altı yedi ay kış şartlarında böyle yaşıyoruz. Kayak yapmaya herkesi davet ediyoruz. Kayak hakikaten hem zevkli hem de ilerisi olan bir spor. Sporu tabana yayma, herkes için spor, spor kültürünü yaygınlaştırmak için kış sporlarını değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Bana tavsiye etme abi. Ben düz yolda yürüyemiyorum.
<laughs>
Ben almayayım, alana da mani olmayayım.
Şimdi yürüteceğim seni Bahar Hanım.
Sağ ol abicim ama.
Şimdi şu pistte bir yürüyeceğiz, bir çekecekler seni.
Tamam abi, bir dakika. Şimdi ben bu çocuklara bir sorayım. Çocuklar bir gelin bakayım yanıma ablacığım. Ama dikkatli bana çarpma.
Gel gel, bunlar hep bizim altyapı.
Çarpmayın ha Bahar Hanım, gelin.
Altyapı gelin. Bahar Hanım iki üç gün önce yarış oldu. Dilan birinci oldu. Rojda üçüncü. beş kilometrede evet.
Maşallah. Beş kilometre kaydılar mı?
Ta, tabii beş kilometre.
Annem babam bir şey demiyor mu sana oranı buranı kırıp geleceksin diye?
Yok ya, tehlikeli değil o kadar da. İnsan dikkatli olsa zaten ilk geldiğimizde normal yürüyoruz, e, tekniğini öğreniyoruz hocalarımızdan.
Aha.
Ondan sonra kaymaya başlıyoruz.
Ayaklarınız üşümüyor mu? Benimki dondu, uyuştu.
Buradan gelsene.
Zaten kayınca ısınıyoruz, üşümüyoruz.
Peki sen kaç yaşındasın?
Ben on sekiz yaşındayım. Kayağı sevdiğim için kayağa başladım.
Balkan, Avrupa, dünya doksan kez milli olmuş. Şu anda da üniversite okuyor. Kayan sayesinde Besyo bölümünde. Zozan'la bir sohbet etmenizi isterim.
Besliyor mu? doksan kez milli mi olmuş? Hayatım bu doksan kere milli olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu tabii.
Nasıl başardın bunu?
Ben de çok küçük yaşta başladım. on bir yaşımda başladım.
Aha. Bravo ya vallahi.
Evet.
Biz kadınlar yapamayacağımız iş yok abi ya.
Hocam, Bahar hocam kırsaldan geldi. Bu çocuklarımızın birçoğu kırsaldan gelmiş.
Nereden geldiler?
Köyünü anlatsın, aile yapısını.
Köyde, bir köy, Ağrı'nın bir köyünden geldik buraya.
Hı hı.
Ayki Hoca'nın sayesinde başladım ben. Ayki Hoca beden eğitimi öğretmenimdi.
Takmadım. Hı hı.
Görüyordum, ben de kayacağım dedim. Zaten senden olur dedi. Ailem ilk başta biraz karşı çıktı. Sonrasında başarabileceğimi anladılar. Ben de kendime güveniyordum zaten. Yurt dışında yarıştım. Dünya Gençler Şampiyonalarında, Dünya Şampiyonalarında. Balkanlarda ilk üçüm var. Birinci oldum, ikinci oldum.
Maşallah. Kayak bana göre bir spor değil Zozancığım ama gerçekten bir, e, hem cinsim olarak seninle gurur duyuyorum. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yani bir, bir kadın olarak oralara gitmek nasıl bir duygu?
Kadın istedi mi başarır. Zaten kadının gücüne inanıyorum ben. Yani istersen yaparsın. Kadın erkek fark etmiyor. İsviçre'de yarıştım, İtalya'da yarıştım. Yani bütün ülkelere gittim diyebilirim.
Ya ne güzel.
Evet.
Ağrı'nın köyünden sen kalk. Bu spor sayesinde dünyayı gezme fırsatı yakalamış Zozan.
Bir e, kadının aslında savaşı ya bu bana göre. Hem de bizi temsil etmiş. Seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bravo. Zozan eğitmeni kimdi?
Beni eğiten Akif Demirkaya.
Akif Hoca. Akif Hocam, Zozan nasıl, başarılı mıydı?
Zozan e, ilk kaya geldiği zaman ben o zaman öğretmenlik yapıyordum köyümüzdeki okulda.
Hı hı.
Zozan benim sınıfıma denk geldi şanstan. O zaman öğretmeniydim ben Zozan'ın. Zozan bana güvendi, ben de ona inandım. Öyle başladıydık yani Zozan o zaman buradaki çocuklardan çok daha küçüktü.
Hı hı.
E, özveriliydi, evleri çok uzakta antrenman pistlerine ama çoğu erkeğin yapamayacağını yaptı. Gitti geldi her zaman. Biz ona inandık, o da bize güvendi, başardı.
Maşallah. Maşallah.
Şimdi üniversiteyi de bitirdi şükür inşallah.
Oh.
Ee, şimdi o getiriyor çocukları.
Dilan, merak ediyorum ablacığım ya. Sen kaç yaşından beri buradasın?
on dört.
on dört. Peki ailen bir şey dedi mi sana gelirken?
Ya tabii ilk başta onlar da bilmedikleri için karşı çıktılar. Sonradan yapa yapa.
Niye karşı çıktılar?
Ya çünkü yani genel olarak Ağrı'nın kültürel yapısında hani bir kız çocuğunun gelip antrenman yapması, hani bu şekilde giyinmesi hani onlara ters olduğu için sonradan alışa alışa artık onlar da izin verdiler.
Erkeği bayanı kalmadı. Her, her isteyen e, bizim yanımıza geldiği zaman biz biz elimizden geleni yapıyoruz.
Can isteyen gelip kayar ya hocam.
Onların e, onlar ne kadar istiyor o önemli. Biz onlara ne kadar sevdiriyorsak onlar da o kadar başarılı oluyor.
Peki buradan sizin gibi gençlere çağrınız ne Dilan? Özellikle sana soruyorum.
Ya ben özellikle kız çocuklarının okumasına, bu gibi sporlara gitmesine çok istiyorum. Çünkü bazı aileler oluyor, göndermiyorlar veya okutmuyorlar. Yani onların yapmasını isterim.
Peki kızlar, bu spordan sonra hayatınızda ne değişti?
Arkadaş çevremiz arttı, sosyal çevremiz arttı. Mesela yeni şeyler öğrendik, yeni şehirlere gittik, yeni yerler gördük. Hani bu şekilde geze geze biz de yani çoğu şey öğrendik.
Aslında hayata bakışınız değişti. Zozan, peki sen ne hissettin?
Daha çok ülke gezip daha çok insan gördükçe insan açılıyor yani daha farklı şeyler görüyor, daha farklı şeyler öğreniyor. Farklı insanlarla oturup kalkmak yani kültür açısından da biraz farklı. Dünya görüşün gelişiyor. Okul okudum yani meslek sahibi oldum evet.
Meslek sahibi oldun.
Yeni bir spor öğrendim. Benden sonraki nesle öğreteceğim çok şey öğrendim. Bu kayak bana kattı yani bunları. Gençlere çağrım, bu işin kadın erkeği yok. Kadınlara bu işi tavsiye ediyorum.
Ama ciğeri olan gelsin.
Yani ciğeri ciğersiz fark etmez.
<laughs> Peki dereceyi alıp geldin.
Gel.
Nasıl karşılandın? Köyde sana davul zurna çaldılar mı?
Köyde değil, burada Gençlik Spor e, İl Müdürlüğümüz sağ olsun iyi karşıladılar.
Biz havalarında davul zurnalarla karşıladık.
Ay canlarım, ne güzel, tüylerim diken diken.
Çiçeklerle, Türk bayrağıyla, bütün sporcu arkadaşlarımızla.
Derece aldığında, o bayrağımız asıldığında ne hissettin ya? Ne kadar gururlu bir duygu.
Onun onun duygusu çok farklı ya. Yani tarif edilemez bir gurur, bir tarif.
Çok mutluydum. Zaten çok küçük yaşta milli oldum. on üç on dört yaşlarımda milli oldum.
Ben de istiyorum. <laughs> Kıskandım.
Okan kardeşimiz de hocam burada tam bir ay yabancı arkadaşlarıyla bir odada kamp yaptı yurt dışında.
Niye?
Milli takıma hazırlanıyor bir şeye, yarışlara.
Cihan'la şey. Cihan'la şey.
Gözleri bir çıkarsana Okan. Gel yanıma. Okan kaç yaşında başladın?
Ben on iki yaşında başladım spora.
Ağrı'da insanlar kar demiyor, kış demiyor. Ülkemizi temsil etmek için burada kayak sporları ile ilgileniyorlar. Çalışıyorlar, antrenman yapıyorlar. Onlar için ne kadar büyük bir mutluluk. Bizler de geldik. Onların bu heyecanını, sevincini gördük. Ülkemizi temsil etmek kadar güzel, gurur verici bir şey var mı? Allah herkese nasip etsin. O zaman ben de temsil edecek kadar öğrenemesem de biraz deneyeyim, öyle mi? Allah'ım ben ne kadar şanslı bir insanım. İlk defa kayakları giydim. Elime bu bastonları aldım ve yanımda milli sporcular var, milli antrenörler var. Ülkemizi ülkeler arasında temsil etmiş, madalyalar almış hocalarımla kayağı öğreniyorum. Allah'ım sana çok şükür. Bundan sonra bu kayakta başıma bir şey gelse de gam yemem. Hadi gidelim.
Gidelim.
Gidelim. Ne, nasıl? Ben bu işi işin ustalarına bırakayım. Zaten kayak sporuyla da pek aram yok. Korkuyorum. Bunu yapanlara mani olmayayım. Bunları da size vereyim. Buyurun hocam.
Hocam korkudan
Hocalarım on yaşında başlamışlar. Ben otuz iki yaşındayım. Bu saatten sonra kayak mı öğrenilir demeyeyim. Demeyeyim çünkü bir insan istedikten sonra yapamayacağı, öğrenemeyeceği hiçbir şey yok. Kar tatili yapmak istiyorsanız, kayak yapmak istiyorsanız tatil güzergahınızı Ağrı'ya çevirebilirsiniz. Burada milli hocalarımız var, yardımcı oluyorlar. Bana nasıl yardımcı oldular? Sizlere de yardımcı olurlar. Yeter ki isteyin. Ben işi erbaplarına bırakıyorum. Mikrofonumu alıyorum. Daha yolum uzun. Hadi o zaman Türkiye'yi gezelim. Bahar Kapıda. Bahar Kapıda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.